Bugün aslında birlikte çok manyak bir şey yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Abi ne yapacağız?
Aş, bilmiyor musun? Senin kostümünü alacağız. Ninja Ash. Evet. <laughs> Hadi girelim Brawl Pass'a.
Hadi girelim. Abi kostüm nerede? Kostüme bak. Şimdi bak.
Kostüm burada.
Abi. Üç, iki, bir.
iki, bir. Ve Ninja Ash. Evet.
Çık.
Evet.
Hı.
Şimdi kutuları mı atalım?
Hı. Kutu, kutu açımda yaparız.
Tamam.
Ninja Ash. Ya.
Ninja Ash.
Abi çok güzel.
Abi. Ya arkadaşlar çok mutluyum.
Abi. Eş, not sesin değişti. Evet, ninja kostümünde sesim değişti.
O zaman senin yeniden kendi haline getirelim mi?
Hayır yapmıyorum. Yapmasanıza. Yapmayın. Abi ne yaptınız ya?
Ee, şimdi video, video, videom bitiyor.
Video bitirelim. Sonra kutu açalım.
Evet.
Tamam abi. Ama ben yeni kostümümü açayım, yeni saçımı çıkarım. Tamam tamam.
Tamam.
E neyse arkadaşlar. Bu küçük videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar bir dakika, video bitmeden ben bir şey göstereceğim.
Neden?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi eşimiz Mark.
Ben bir şey demek istiyorum. Eğer, eğer kostümün sesi kostümü çıkar mı?
Ne?
Değil. Bak kostümün sesi. Bakın. Kostümü çıktı.
Oha.
Evet. Ha, neyse. Şimdi video bitirelim bence.
Bence de. Görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kutu açılımında görüşürüz.
Görüşürüz. O neydi? <laughs> Bye bye.
Bye.